Teşekkür ederim. Size hoş geldiniz.
Keşke daha güzel bir nedenle gelseydik ama Türkiye bu halde maalesef ki. Bir sebepten dolayı gelmek isterdik ama maalesef ki Türkiye'de e, antidemokratik uygulamalar, hukuksuz soruşturma ve iddiana, iddianameler, kayyum uygulamaları e, bizi böyle bir e, ziyarette buluşturdu. Bugün e, Diyarbakır Milletvekilimiz, Parti Meclis Üyemiz Sezgin Tanrıkulu, Şanlıurfa Milletvekilimiz Mahmut Tanal, Hatay Milletvekilimiz Nermin Yıldırım Kaya ve İstanbul Milletvekilimiz Yunus Emre ile birlikte Van'ın, Van halkının iradesi için buradayız. Ee, bir sefer şunu söyleyeyim, ee, uzun yıllardır Van'a hiçbir yatırım yapmayan, olanları da kapatan ya da satan bir iktidar var. Ee, yatırım yok ama kayyum var. Yatırım yok ama antidemokratik uygulamalar var. Ee, biz bunu kabul etmiyoruz. Ee, halk valileri seçmiyor. Halk belediye başkanlarını seçiyor. Halk valileri oy vermiyor, belediye başkanlarına oy veriyor. Ee, çok tuhaf bir dönemdeyiz. Bu hukuksuzluk Türkiye'yi, Türkiye demokrasisini bir uçuruma doğru götürüyor. Ee, Sayın Başkan'ın dediği gibi seksen altı milyon buna izin vermeyecek, vermeyecektir. Bunu hep beraber direnmeliyiz. Ee, çünkü daha seçimler bir seçimin üzerinden bir yıl bile geçmedi. Ama bir kayyum ataması var. Ben buradan e, çok önemli bir şeyi de belirtmek istiyorum. Yerel mahkeme karar veriyor. Yüksek mahkemeler istinaf ve Yargıtay'ın kararını beklemeksizin, istinaf ve Yargıtay'ın kararını beklemeksizin kayyum atıyor. Demek ki A K P'nin yeni adalet sisteminde artık e, yüksek mahkemelerin yeri yok. Yüksek mahkemelere inanç yok. E, onların kararını beklemeksizin kayyum atanıyor. Ama belki istinaf bozacak bu kararı, belki Yargıtay bozacak. Peki o zaman bu valinin durumu, bu kayyum ataması, bu İçişleri Bakanı'nın işte bu imzasına olacak. Maalesef ki böyle bir dönemdeyiz. Masumiyet karinesi ayaklar altına alınmıştır. Ee, ama buna dediğim gibi Türkiye'nin tüm demokratları bugün A K P oy veren vermeyen, M H P oy veren vermeyen, C H P'den İYİ Parti, tüm muhalefet, e, tüm partiler, tüm seçmen direneceğiz diyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Bugün buradan DEM'i ziyaret edeceğiz. Baro ve Ticaret Odası. Ee, zaman buldukça da e, sokakta yurttaşlarımızla da yürüyüşüp, yürüyüp e, dertleşeceğiz.
Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Zaten hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Başım üzerine hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler versin, hayırlı günler versin.
Allah, Allah, Allah bizi utandırmaz.
Amin, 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 amin.
Allah ülkeyi bu hale gelenleri utandırır. Merak etmeyin.
Başım üzerine.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Van halkının, hemşerilerimizin iradesi için buradayız. Siz bir belediye başkanı seçtiniz. Valiyi seçmediniz. Biz valinin görevini yapmasını istiyoruz. Belediye başkanının kendi görevini yapmasını istiyoruz. Ama görüyoruz ki bu ülkede seçimden hemen sonra valileri belediye başkanlığı için hazırlamışlar. Bunu kabul etmeyeceğiz. Eğer Van'da eğer Van'da bu yapılıyorsa bu Edirne'nin de Trabzon'un da seksen altı milyonun canını acıtmalı. Çünkü benim canım acıyor. Van halkı bir valiyi seçmedi. Kaldı ki Yargıtay'da istinafta kesinleşmeyen bir karar var. Ama yüksek mahkemenin kararını bile beklemeden kayyum atayan da bir cumhurbaşkanı, bir iktidar var. Bunu kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmeyeceğiz. Şu anda milletvekillerimiz, il başkanımızla birlikte Van halkıyla selamlaşıp dertleşirken birden böyle bir kalabalık oluştu. Bu kalabalık kendiliğinden oluştu. Demokrasi için oluştu. İradesi için oluştu. O yüzden Ankara'ya sesleniyoruz. Sandıktan elinizi çekin. Halkın iradesinden kayyumlarınızı çekin. Bu yanlış bu ülkeyi felakete sürükler. Bu halk vali değil, belediye başkanını seçti. O yüzden biz Van'ın, Vanlı'nın, siz güzel insanların iradesi için buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Biz demokrasinin yanındayız. Kayyumların değil. Teşekkür ediyorum.
Hem bölgeden de Türkiye'nin her yerinde kayyum atamaları var. Bakın bu saldırı sadece Van'a karşı bir saldırı değil. Topyekün bir saldırı var. Bakın her gün gazeteciler, siyasetçiler, iş adamları, herkes toptan hedeftir. Sadece Van'la ilgili değil, büyütmüşler. Bakın bu sabah, bu sabah itibariyle daha yeni İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza karşı bir dava daha açıldı. Daha yeni bu sabah hepinizin sesi olan Halk T V'ye karşı yeni bir dava daha açıldı. Büyük hapisler isteniyor. Daha cumartesi günü sadece bu durumu tespit eden TÜSİAD, yani Türkiye'nin sanayici ve iş adamlarına karşı bütün bakanlar hep beraber hedef gösterdiler. Dolayısıyla bakın Beşiktaş Belediye Başkanı hapiste, hemşeriniz Profesör Doktor Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı hapiste. Bunlar C H P'li belediye başkanları, sizlerin desteğiyle seçildiler. Ovacık Belediye Başkanı C H P'den alındı. Mardin, Siirt, Tunceli belediye başkanları alındı. Hakkari daha ilk gün alındı. Eğer siz biz burada beraber direnmeseydik, daha seçimden hemen sonra ayın otuz birinde, ayın birinde Abdullah Zeydan'a mazbata verilmeyecekti. Ona eğer belediye başkanlığı burada yapıyorsa, burada Van halkının ve Van halkıyla beraber dayanışma gösteren hepimizin gücüyle burada kaldı on ay. Yoksa bir Mart, bir Nisan'da, iki Nisan'da burada kayyum vardı. Hatırlayalım. O nedenle beraber bakın, biz neredeydik, siz neredeydiniz yok. Hep beraberiz. Hepimize saldırı var. O saldırı beraber dayanışma içerisinde atlatacağız. Başka çaremiz yok. Umutsuzluk yok. Mücadele var. Hep beraberiz ve buradayız.
Geçelim yavaş.